Merhaba arkadaşlar. Bu videoda fonksiyonlar konusuna giriş yapacağız. Öncelikle fonksiyonun tanımından başlamak istiyorum. Fonksiyonlar özel işlemlerdir aslında. Bir A kümesinden ve biz bu A kümesine tanım kümesi diyeceğiz. A kümesindeki bir elemana değişik işlemler uygulayarak karşı taraf dediğim yani B değer kümesine götüren bağıntılardır. Özel bir bağıntıdır. Bir bağıntının fonksiyon olabilmesi için iki şarta ihtiyacımız var. Bu iki şartımız şudur. A yani tanım kümesindeki bir eleman iki farklı yere gidemez. Yani ne demek istiyorum? Mesela buradaki ikinci örneğe bakın arkadaşlar. iki nereye gitmiş? Hem beşe gitmiş hem altıya gitmiş. İki yere gittiği için bu kesinlikle fonksiyon değildir diyoruz. İkinci şartımda A'da yani tanım kümesinde açıkta yani boşta eleman kalamaz. Bu iki şartı sağlayan bağıntılara da biz fonksiyon diyoruz. Şimdi tanım kümesinden e, bakın birinci örneğe bir dörde gitmiş, iki beşe gitmiş ama üç gitmemiş. Yani üç açıkta kalmış. Açıkta kaldığı için bu fonksiyon değildir. Üçüncü örnekte bir beşe gitmiş, iki beşe gitmiş, üç beşe gitmiş. Bakın açıkta eleman yok. E bir eleman iki farklı yere gitmemiş. O zaman biz buna fonksiyondur diyoruz. Ama şöyle bir şey diyebilirsiniz. E hocam karşı tarafta yani B kümesinde dört ile beş, dört ile altı açıkta kaldı. E, açıkta kalabilir mi? Evet kalabilir. Bakın e, karşı taraf değer kümesinde bir sürü eleman olabilir. Ama fonksiyonun gittiği elemanlar, yani burada açıkta eleman kalabilir demek istiyorum. Gittiği elemanlara da aslında ki burada beşimiz bizim görüntü kümemiz olacak. Yani değer kümesindeki bütün elemanlara gitmek zorunda değil fonksiyonumuz. Hatta biz buna ileriki derslerimizde e, sabit fonksiyon diyeceğiz. Bütün elemanlar aynı değere gidiyorsa bu bir sabit fonksiyondur e, diye adlandıracağız. Dördüncü örneğe bakacak olursak bakın bir altıya gitmiş, iki dörde gitmiş, üç de altıya gitmiş. Evet karşıda birimiz de üçümüz de altıya gidebilir. Burada açıkta eleman kalabilir ama benim şartım ne? A'da açıkta eleman kalmayacak. Bir de bir eleman iki farklı yere gidemez. O yüzden işte bu da bir fonksiyondur diyebiliyoruz. Tabii fonksiyon bu şekilde Venn şemasıyla da sorulabilir. Size şöyle de sorulabilir. Bakın.
Liste yöntemiyle fonksiyonlarımız var burada. Bu fonksiyonların e, A kümesini vermiş, yani tanım kümesini vermiş, B kümesi, değer kümesini vermiş. Hangileri A'dan B'ye bir fonksiyondur diyor. Şimdi birinci soruya dikkat edin arkadaşlar. bir, iki, üç. Yani şöyle kümemizi çizersek bir, iki, üç demiş. bir A'ya gitmiş, iki A'ya gitmiş, üç B'ye gitmiş. Fakat buraya dikkat edin, dört açıkta kalmış. Çünkü A kümesinde dört vardı. Fakat burada dört bir yere gitmemiş. O yüzden açıkta eleman olduğu için bu kesinlikle fonksiyon değildir. İkinci soruya dikkat edin. bir A'ya gitmiş. Hemen bir A'ya gitmiş. iki A'ya gitmiş. üç A'ya gitmiş. dört A'ya gitmiş. Bakın A kümesinin bütün elemanları sonuçta bir değere gitmiş. Açıkta eleman yok. Bir eleman da iki farklı yere gitmiyor. O yüzden bu fonksiyondur. Üçüncü soruda bir, iki, dikkat edin, birimiz hem B'ye gitmiş hem C'ye gitmiş. O yüzden zaten bu bir eleman iki farklı yere gidiyorsa diğerlerini hiç kontrol etmeye bile gerek yok. Bu direkt fonksiyon değildir diyebilirsiniz. Dördüncü örneğe bakalım. bir A'ya gitmiş, iki A'ya gitmiş, üç B'ye gitmiş, dört C'ye gitmiş. Tamam, bir, iki, üç, dört A kümesinin elemanları hepsi bir yere gitmiş. Açıkta eleman yok. Bir eleman da iki farklı yere gitmemiş. Dolayısıyla fonksiyondur diyebiliriz buna da. Beşincisi de bir A'ya gitmiş. Evet. iki B'ye gitmiş. üç C'ye gitmiş. dört bire gitmiş. Şimdi burada dikkat edin, A kümemiz evet bu. Fakat B kümemizde bir yok ki arkadaşlar. Değil mi? Bakın B kümemizde sadece A, B, C var. Bu yok. E, dolayısıyla dördün karşı tarafta gidebileceği bir yer yok. E, dört karşı tarafta bir yere gidemiyorsa o zaman buna biz açıkta kalmıştır deriz ve fonksiyon değildir diyebiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi fonksiyon olup olmadığını e, az önce yaptığımız gibi Venn şemasıyla karşınıza gelebilir. Bu şekilde liste yöntemiyle karşınıza gelebilir. Aynı zamanda şöyle de karşınıza gelebilir. Bakın.
Buradaki fonksiyonlar e, acaba e, yani tanım kümesine ve görüntü değer kümesine baktığınız zaman e, az önceki gibi bir üç beş tane elemanı yok ki bunun. Bir sürü elemanı var. Yani doğal sayılar demiş, reel sayılar demiş. Ya da tam sayılar tam sayılar demiş. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Burada bir öngörü oluşturmamız gerekiyor. Yani tanım kümesindeki elemanları e, verdiğinizde kesinlikle karşı tarafta bir karşılığı var mı diye kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için de ne yapacağız arkadaşlar? Şunu yapacağız. Şimdi A şıkkında bakın doğal sayılar demiş. sıfır, bir, iki, üç diye sonsuza kadar gidiyor. E karşı taraf reel sayı. Tamam. Geliyorsunuz fonksiyona. Buradaki e, ifadeye sıfır yazıyorsunuz. sıfır yazdığınızda ne oldu bakın? üç. Yani sıfır üçe gitmiş. üç bir reel sayı mı? Evet. bir yazsanız dört oluyor. Reel sayı. iki yazsanız beş oluyor. Reel sayı. Ha, burada öngörünüzü e, çalıştıracaksınız. Yani ne diyeceksiniz? iki, üç, dört, beş, altı diye bütün değerleri verdiğinizde reel sayı olmama ihtimali var mı? Yok. Yani siz ne yazarsanız yazın üç eklediğinizde mutlaka bir reel sayı olacak. O zaman işte buna gönül rahatlığıyla fonksiyondur diyebilirsiniz. Çünkü açıkta eleman yok. E, açıkta eleman kalmamış. Bütün elemanlar bir reel sayıya e, bu fonksiyonda gitmiştir diyoruz. Şimdi ikinci örnekte daha iyi anlayacağız. E, bakın tam sayıdan tam sayıya demiş. Yani tam sayıları verirseniz eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki diye gittiğini varsayalım. Şimdi kesirli bir ifade varsa zaten bunun tam sayı olmayacağını e, fark ediyorsunuzdur. Yani tam sayı olmama durumları vardır diye düşünmeniz lazım. Mesela ben burada bir yazsam arkadaşlar iki bölü ikiden bir oluyor, tam sayı oluyor. E tam sayı tamam, bir yazdığınızda demek ki karşılığı var. bir yazdığınızda bire gidiyormuş. Fakat üç yazarsanız ya da e, pardon dört yazarsanız mesela ne oluyor? beş bölü iki oluyor. E beş bölü iki tam sayı değil. Yani çift sayı koyduğunuz zaman tam sayı olmadığını görüyoruz arkadaşlar. O zaman da e, buradaki mesela iki de bir yere gidemeyecek, dört de bir yere gidemeyecek. Demek ki çift sayılar burada açıkta kalıyor. O zaman geliyorsunuz diyorsunuz ki bu adam fonksiyon değildir.
Şimdi C şıkkında reel sayılardan reel sayılara demiş. E, reel sayı sen hangi reel sayı yazarsan yaz mutlaka reel sayı olur mu? E, burada reel sayı lafını gördüğünüz zaman aslında hep bir tanımsızlığı düşünün arkadaşlar. Yani kesirli bir şey varsa o zaman onu tanımsız yapan değeri öncelikle düşünün. Acaba onda sıkıntı var mı diye. Bakalım. Bakın arkadaşlar burada üç yazarsanız f üç altı bölü sıfır yani tanımsız oluyor. He, tanımsızsa o zaman buradaki üç değeri karşıda bir yere gidemez. Gidemediği için açıkta kalır. Açıkta kalırsa da kesinlikle buna fonksiyon değildir diyorsunuz. Ee, mesela dikkat edin, onun dışında hangi sayı yazarsanız yazın mutlaka bir reel sayıdır. O yüzden sıkıntı yok diğer sayılar için. Ama bazen sorularda arkadaşlar sorunun başında şöyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. F reel sayılar fark üç diyor, reel sayılar diyor. Fonksiyon mudur ya da fonksiyondur gibi e, ifadeler kullanılıyor. Şimdi dikkat edin, üç dışında bunda sıkıntı yaratacak hiçbir sayı yok. Olmadığı için eğer bu soruyu R'den R'ye değil de R fark üçten R'ye demiş olsaydı o zaman fonksiyondur diyebilirdiniz. Buna lütfen dikkat edin. Yani sorunun başında verilen ifadeler aslında bize bazı noktalarda e, kopya veriyor demektir. Sorunun başını sakın göz ardı etmeyin. E, ve D şıkkında da, şimdi D şıkkına baktığınızda arkadaşlar köklü ifadeyi gördünüz ve ben size ne dedim? Reel sayıyı gördünüz mü? Tanımsızlığı düşünün. E köklülerde tanımsızlık yani e, reel sayı olmama durumu nasıl gerçekleşiyordu? Karekökte dördüncü dereceden, altıncı dereceden yani çift dereceden e, olan köklerin e, içerisi negatif olamazdı. Dolayısıyla siz burada mesela bir vermiş olsanız kök eksi bir oluyor ve reel sayı olmuyor. O zaman siz buradaki biri karşıya götüremiyorsunuz. E, götüremediğiniz için de bu adam açıkta kalıyor. Dolayısıyla kesinlikle fonksiyon değildir'i hemen yapıştırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir fonksiyon olup olmama şar-, e, soru tipi e, bu şekilde var. Bir de grafiklerde var üçüncü olarak da. Şimdi grafiklerde ne yapacağız? Bakın bu grafiklerin e, hangisi ya da hangileri fonksiyondur dediğinde, tabi buradaki fonksiyonlarımız reel sayılardan reel sayılara, şöyle bir kuralımız var. Diyeceksiniz ki x eksenine dikler çizdiğimde fonksiyon grafiğini tek noktada kesiyorsa bu grafik fonksiyon grafiğidir diyeceksiniz. Hemen onu not olarak da düşelim. X eksenine dikler çizildiğinde.
Grafiği tek noktada kesiyorsa fonksiyondur. Evet. Ne demek istiyorum arkadaşlar burada? Şunu demek istiyorum. Mesela birinci grafiğe bakalım. Şöyle şöyle sonsuz tane dikler çizdiğinizi varsayalım. Hep dikkat edin, tek noktada kesiyor. O yüzden bu adam fonksiyondur. Buraya geldim. Bakın dikler çiziyorum. Tek noktada kesti. Fonksiyondur. Buraya bakın. Buradaki evet tek noktada kesiyor. Fakat buradan indirdiğinizde kesmiyor. Kesmiyorsa o zaman bu adam fonksiyon değildir diyorum. Kalp grafiğine bakalım. İndirdiniz. İki noktada kesti. İki noktada kestiği için bu adam fonksiyon değildir. Buradan indirdiğinizde bakın iki noktada kesmiş, fonksiyon değildir. Ama buraya geldik. Bakın çizdiniz, hep tek noktada kesiyor. Dolayısıyla fonksiyondur diyoruz. Grafiklerde arkadaşlar çok rahat fonksiyon olup olmadığını görebilirsiniz. Ama tabii ki e, testlerde onu göreceğiz. E, bazı soru tiplerinde eğer size tanım ve görüntü kümesini verirse e, o zaman başka şeylerde uygulayabiliyoruz. Ama genel tarzı bu şekildedir. Fonksiyon olup olmama şartı. Şimdi arkadaşlar fonksiyon mudur değil midir dedik. Ama şimdi şunu söylemek istiyorum. Tanım kümesini nasıl bulacağız? Yani en geniş tanım aralığı nedir gibi soruları nasıl çözeceğiz? Bunları aslında az önce kopyasını verdim. Dedim ki köklü bir şey varsa içerisi negatif olamazı düşüneceksiniz. Ya da kesirli bir şey varsa paydayı sıfır yapamaz, sıfır yapanı reel sayılardan atmanız gerektiğini düşünmeniz lazım. O yüzden e, bu iki soruyu da yapalım. E, burada ne düşüneceğiz o zaman? En geniş tanım aralığı demiş bakın. Kökün içerisi büyük eşittir sıfır dersiniz. E, atarsanız x küçük eşittir altı oluyor ve en geniş tanım kümesi de eksi sonsuzdan altı kapalı aralığı olacaktır diyoruz. Burada da kesirli bir şey var arkadaşlar. Kesirli bir şey varsa o zaman ne yapmak zorundasınız? Paydayı sıfır yapan değeri göz ardı etmeniz lazım. Dolayısıyla tanımsız yapan değerimiz x artı bir mutlak değer eksi ikiyi sıfır yapan değerleri bulacağız. Yani x artı bir eşittir iki. Mutlak değerde de ne yapıyorduk arkadaşlar? Ee, x artı bir eşittir iki. Bir de x artı bir eşittir eksi ikiyi kullanacaksınız. X'imiz bir bir, bir de eksi üç olduğu anda bu adam tanımsızdır. E tanımsızsa o zaman ne yapmak zorundasınız tanım kümesini bulmak için? Tüm reel sayılardan bir ve eksi üçü atmalısınız. Şimdi en geniş tanım aralığını bulmak önemli arkadaşlar. E, çünkü diğer konularda da karşımıza gelen bir durum. E, lim, yani e, limitten, türevde, yine aynı şekilde ikinci derece denklem e, ve eşitsizliklerde karşımıza gelecektir. E, lütfen bu konuya da dikkat etmek gerekiyor. E, onun dışında e, tabii ki fonksiyonlarda çok farklı soru tipleri var. Bir sonraki videoda e, fonksiyonlarda değer bulmadan bahsedeceğim. E, şimdilik teşekkür ederim.